Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyasaların karışabileceği bir döneme doğru hareket ettiğimizi, güvenli limanlara geçmemiz gerektiğini, sonbahara doğru görebileceğimiz orta vadeli rallilerden, orta ölçekli rallilerden bahsedeceğiz. Genel piyasayla ilgili yorum yapmamız gereken önemli konular var. Şimdi bildiğiniz gibi faiz arttırımı dönemi içerisinde bulunuyoruz. Ekonomi yönetiminin yaptığı bazı hamleler var ve biz bu hamleleri doğru değerlendirerek bunlardan doğru sonuçlar üretmemiz gerekiyor. Yine videonun sonuna doğru sizlerle birlikte bir sepet yaptığımızda bunun ağırlığının ne olması gerektiğini, buradaki enstrümanların hangilerinin pozitife hangilerinin negatife gittiğini de yine birlikte görmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmayın. Hemen şimdi maddelerimize başlayalım. bir. Doların enflasyona sebebiyet vermesiyle ihracatçı ve şirketlerin kan ağlaması arasında çok ince bir çizgi var. Biz bu ince çizgi içerisindeyiz bugün. Çünkü biliyoruz ki dolar arttığı zaman çok hızlı şekilde enflasyona sebep veriyor. Çünkü girdilerimizden, enflasyonu tetikleyecek girdilerimizin çok büyük kalemleri dolara bağlı. Aynı zamanda doların düşük kalması ya da baskılanması ya da az seviyede tutulması, bu seviyelerde kalması da ihracatçının ve şirketlerin kan ağlamasına, globalde rekabet edememesine, artan iç maliyetle birlikte ihracatçının bunu dışarıya yansıtamamasına sebebiyet veriyor. Bu yüzden bu iki grup arasında, yani şirketler ve hane halkı arasında aslında ince bir çizgi arasında duruyor ekonomi yönetimi. Şimdi ekonomi yönetimi sert reformlar ile bunu sağlayıp dövizi suni ya da faiz ile değil de reel döviz girdisiyle, yani yatırım ile tutmazsa iş çıkmaza doğru gidecek. Şimdi bugün baktığımızda dolar T L tarafında yukarı doğru bir hareketlenme söz konusu. Muhtemelen bu hareketlenme çok fazla hız kazanmadan yukarı doğru devam edecek. Bugün indikatörlerin söylediğinde de hemen hemen bunu görebiliyoruz. Bugün baktığımızda dolar geçtiğimiz dönemlerdeki yükselişinde R S I'nin yetmiş seviyelerinin üzerinde Ekim aylarından başlıyordu, Mart aylarına kadar devam ediyordu. Bugün baktığımızda da artık yavaş yavaş bakın bir yetmişe değme, ikinci yetmişe değme, üçte yetmişe değmeye çalışıyor ve dörtte artık burayı kırdığında yukarı doğru hareketi gidecektir. Uçan kaçan rekor hedefler yok. Ekonomide böyle bir sistem de yok. O yüzden dolar yetmiş lira, dolar yüz lira, dolar elli lira başlıklarına inanmayacağız. Fakat yukarı doğru hareketi olabileceğini de bileceğiz. O yüzden burada eğer dövizi suni bir şekilde tutmak yerine faizle değil de reel döviz girdisiyle, yatırım ile tutmazsak iş çıkmaza girecek. Bunun için de hukuki reformlar, güven ortamının sağlanması ve buraya giren yatırımcının doğru bir şekilde yatırımını katlayarak çıkabileceği güvenini, reformunu sağlamanız gerekiyor. Burada çok basit bir örnekle baktığımızda her zaman ne diyorduk? A B D tarafında enflasyonun girdisi petroldür. Ne yaptı A B D? Petrol girdisini olabildiğince düşürmeye çalıştı. OPEC petrolün Üretimini azalttığında onlara meydan okudu, karşı çıktı. Kendisi petrol üretimini arttırdı. Suni olarak petrolün düşmesini sağladı ki enflasyonu kontrol altına alabilirsin. Biz de baktığımızda Türkiye'de enflasyonun en büyük girdisi kalemi döviz. Çünkü dövize bağlı bir ülke halinde yaşıyoruz. Bu yüzden dövizi bıraktığımız zaman enflasyonun tekrar hızla arttığını göreceğiz. Bunu birazdan tekrar inceleyeceğiz. Şimdi gelelim Trump etkisi ve faizlerin globalde düşme arifesinde ortaya yatırımı aç dolar çıkması durumuna. Şimdi Trump'ın gelmesiyle birlikte ve faizlerin de eş zamanlı olarak muhtemelen düşüşe başlamasıyla birlikte Amerika tarafında yatırıma aç dolar meydana çıkacak. Mevduatlardan çıkan dolarlar startup piyasalarına, reel piyasalara, emlak sektörüne, global yatırımlara yönelmeye başlayacaklar. Risk iştahı yüksek bir para ortaya çıkmış olacak. İşte bunları yatırım olarak güvenle uzun vadeli çekmek zorunluluğumuz var. Eğer bunları uzun vadeli çekmezsek, kısa dönemlik girip mevduat tarafında dövizin sabit kalması garantisiyle mevduat tarafına girip çıkan bir döviz beklersek çıkışlarda çok sert tepkiler görebileceğiz. İşte bu yüzden bizim bunları güvenle uzun vadeli yatırıma çekmemiz gerekiyor. Peki hocam bunu niye anlatıyorsun? Biz mi bunu sağlayacağız demeniz yanlış bir bakış açısı olacaktır. Çünkü önümüzdeki bir haftayı, on günü, bir ayı, altı ayı incelediğimizde sizce bu gelen dolar sabit dolar kuru ve yüksek döviz sayesinde mi geliyor, yoksa buraya reel bazda güvenilir yatırım yapılabilir, önümüzdeki üç beş sene Türkiye'de kalmak faydalı olacaktırla mı geliyor? Ekonomiyi, piyasalara, haberleri, gündemi takip ederken gördüğünüzde bu sonuçları kendiniz de çıkartabileceksiniz. O yüzden doğruyu bilmeli ve gidişatın oraya olup olmadığını iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Şimdi üçüncü önemli maddemize geldiğimizde yaz etkisi bitiyor. Artık Ağustos sonrasıyla birlikte yaz etkisinin döviz girdisi oldukça azalacak. Zaten sizlere daha önceden de söylediğim gibi bu yaz bu pahalılıkta çok fazla döviz geleceğini, çok fazla turist geleceğini de düşünmüyorum. Tabii ki gelecektir ama beklentilerin altında kalacaktır demiştik. Keza bu şekilde olduğunu da görüyoruz. Artık Ağustos sonu itibariyle birlikte yaz etkisi bitecek. Döviz, döviz akışında ne olacak? Azalmalar başlayacak. Dolar ne yapacak? Hızlanmaya başlayacak. Peki dolar hızlanırsa neler olacak? Şimdi dolar hızlanırsa bir, asgari ücret çok hızlı şekilde eriyecek ve en başta yapmaya çalışılan doların sabit tutulması ve hane halkına yansıtılmamak, hane halkına gösterilmek istenmeyen enflasyon asgari ücretin dolar bazlı erimesiyle birlikte tekrar ortaya çıkacak. Demek ki ara zamda yapılmadığı için burada doların sabit tutulması yine ekonomi yönetiminin öncelikleri arasında olacaktır. İşte bu yüzden ihracatçı şirketlerle bir ne oluyor? İnce bir çizgide kalmış oluyorlar. Şimdi tekrar konumuza döndüğümüzde döviz, döviz akışının azalmasıyla birlikte dolar hızlanırsa asgari ücret dolar bazlı eriyecek. Bir, zamlar hızla artmaya başlayacak. Çünkü fiyatların tamamı dolar cinsinden belirleniyor neredeyse ve aynı zamanda panik havası oluşmaya başlayacak ve bu da tekrardan talebi ortaya getirecek ve talep enflasyonu oluşacak. Geçtiğimiz iki senede doların artış, enflasyonun artış hızıyla mala ulaşılmanın az olduğu bir dönem içerisinde bulunduğumuz bilinciyle ne yapılıyordu? Talep enflasyonu vardı. İnsanlar artık bırakın cebindeki parayla yatırım yapmayı, bir şeyler satın almayı, tatile gitmeyi, yemek yemeyi, Ne yapıyordu? Kredi kartlarıyla borçlanarak bir şeyler satın alıyordu ve bu dönemde yüksek enflasyon, düşük faiz olduğu için de para kazanılıyordu bu işten. Siz yüzde onla yirmi ile borçlanıp bir ev aldığınız zaman bunu başarabilirseniz eğer yüzde yüz enflasyon olduğu için çok ciddi para kazanıyordunuz. Şimdi yüksek faizler varken burada tekrar taleple ilgili bir enflasyon oluşmaya başlarsa döviz kurunun artışıyla birlikte asgari ücretin erimesi, akabinde de zamlarla birlikte panik havasıyla talep yaşanırsa burada çok ciddi bir sıkıntı oluşacaktır. O yüzden burası doğru yönetilmeli, doğru hedge edilmelidir. Bunu tekrar ifade etmemiz gerekiyor. Muhtemel gidişatta dolar tutulmak için hamleler yapılmaya devam edecek ve sert bir dolar kurunda yükseliş görmeyeceğiz. Fakat biraz da hak ettiği seviyeler otuz beş otuz sekiz bandına doğru bir hareket olacaktır. Tabii ki bunun da biz tüm piyasalarda yansımasını göreceğiz ve bu yansımayı gördüğümüze doğru sepet yaklaşımıyla yanaşabilirsek doğru bir çıktı alacağız. Şimdi öncelikle bir sepette ağırlıklarını iyi belirlemek ve zamanlamayı iyi belirlemek bizim için çok önemli. Şimdi gelin bunlara sıra sıra bir bakalım. Öncelikle hepimizin aklına gelen altın tarafı. Neden? Bir, altın ucuz kalmıştı. İki, altın son dönemde yükselişe başladı. Şimdi hatırlarsanız Temmuz başındaydık. Tam Haziran'ın sonu Temmuz başıydı. Hemen hemen şuralardaydık bakın. Biz burada katıl tarafındaki canlı yayınımızda şunu söylemiştik. Altında son fırsat. Altında uçuşlar başlayacak. Altını alan artık almalı demiştik. Katıl canlı yayınına katılan herkes yorumlara belirtirse çok sevinirim. Altınla ilgili katıl tarafına çok soru gelmişti. Ben de altında artık son fırsattayız. Ucuz kaldı. Yukarı doğru hareketlenecek. Faizlerin Fed aşağı indirmesiyle birlikte emtia ürünü olduğu için tekrar bir yukarı hamle yapacak. Trump'ın etkisi görüşecek gibi birçok konuya değinmiştik burada. Ve burada şu sonuca varmıştık. Altında alım için son fırsat. Artık bu katıl canlı yayını sonrası altın alımlarımızı gerçekleştirebiliriz diye. Oradan bugüne baktığımızda ons bazlı yüzde yedi buçukluk bir yükseliş oldu. Peki hemen T R'ye G yazdığımız zaman, yani gram altın tarafına baktığımızda Haziran ayından beri ne kadarlık bir yükseliş olmuş ona da bakalım. Hemen hemen şuralardan yüzde sekiz buçuk yüzde dokuzluk bir T L bazlı yükselişi altın tarafında gördük. Şimdi o zaman altında o dönemden alanlar tutmaya devam edebilir. Şu an alacaklar için en azından iki bin beş yüz ellilere kadar bir düzeltmeyle girişin çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü on beş günde yüzde yedi, sekiz, dokuz veren bir yatırıma doğrudan bodozlama atlamak sağlıklı olmayacaktır. O dönemde katıl videosundan, katıldaki canlı yayından sonra bizi dinleyenler hala tutmaya devam edebilir. Yeni alımlar için iki bin beş yüz ellilerin altı iyi fırsat olacaktır. iki. Emlak tarafı. Şimdi emlak tarafında daha demin ifade ettiğim dolar ve ihracatçı şirket dengesinin zorlanması, asgari ücretin dolar bazlı erime durumu ve sonbaharda başlayabilecek orta ölçekli farklı yatırım enstrümanlarında oluşacak rallilerle birlikte emlak tarafına daha hızlı geçebiliriz. Biz normalde emlak tarafı için biraz da Kasım Aralık aylarını düşünürken artık Eylül Ekim aylarında yavaş yavaş emlak tarafı sağlıklı bir pozisyon olacaktır. Hem T L bazlı bir varlık içerisinde doğru bir yatırım hedge etmiş olacağız, hem ucuz kalan bir sektöre girmiş olacağız, hem de talepler daha fazla artmadığı için pazarlık payımız daha fazla olacak. Elimizdeki koz bizim daha güçlü olacak. Hala mevduatlar yukarıda olduğu için yüzde elli altmış mevduat alabilirken ben emlağa yatırım yapıyorum diye daha iyi pazarlıklarla daha cazip fiyatlara satın alımlar yapabileceğiz. O yüzden emlak tarafına daha hızlı geçişler mantıklıdır diyebiliyorum.
Üçüncü tarafta baktığımızda S and P beş yüz, Nasdaq ya da Amerikan borsalarını komple söyleyebiliriz. Şimdi Amerikan borsaları tarafında da bizim söylediğimiz dönemlerde alanlar hala taşımaya devam edebilirler. Fakat sert ve keskin stop loss seviyeleriyle hareket etmesi gerekiyor. Burada Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım aylarında aldığımız gibi dip fiyatlarda değiliz. Bu yüzden alışlarımızı daha minimal tutmalı, daha sınırlandırmalıyız. Aldığımız malları tutmaya, uzun vadede taşımaya hala devam edebiliriz. Ama burada stop seviyelerimizi sert koyacağız. Örneğin beş bin beş yüz seksen altına bir stop koyarız. Buraya hareketlerde artık stop oluruz. Biz zaten işlemimizi hatırlarsanız Eylül-Ekim aylarında girmiştik. Biz zaten sadece dolar bazlı yüzde otuz ikiyi dokuz ayda almışız. T L bazlı bir de oradaki getirisiyle çarpabilirsiniz. E biz bu yüzde otuz ikiyi aldıysak, şuraya da stopumuzu koyduysak yüzde otuz buçuklarda kar realizasyonumuzu yapmış çıkmış oluruz. Nereye eviririz kendimizi? Altına evirebiliriz. Emlak tarafına evirebiliriz. Birazdan konuşacağımız borsa tarafına evirebiliriz. Ha yok, ben S and P beş yüz Nasdaq tarafında on sene on beş sene vadeli tutmayı planlıyorum hocam derseniz de burada iki strateji var. Bir, alış satışlarla lot arttırma stratejisi uygulayabiliriz. İkincisi de her düşüşü bir alım kademesi olarak değerlendirip alıp uzun vadede taşımaya devam edebiliriz. Fakat dediğim gibi doğru şeyi yapmak için doğru zamanda bizleri Finans ve Borsa kanalını dinlemeniz gerekiyor. Örneğin Haziran'ın sonundaki, Temmuz'un başındaki katıl canlı yayında altın için son alım fırsatı dediğimizde almayanlara bugün yüzde dokuz artış gerçekleştirdiğinde gönül rahatlığıyla alın diyemiyoruz ne yazık ki. Burada çünkü analizler birbirine girmiş, karışmış oluyor. İşin içerisine bir de riskin maliyeti eklenmiş oluyor. S and P beş yüzde dediğim gibi Eylül, Ekim, Kasım aylarında alanlarla bugün beş bin altı yüz seviyesinden beş bin yedi yüz seviyesinden al demek aynı noktaya çıkmıyor. Ama alanlar taşımaya devam edebilir. Sert stoplarla da hareket edeceğiz. Gelelim Bitcoin tarafına. Şimdi kriptolar tarafında biliyorsunuz büyük düşüşler oldu. Fakat ben bu düşüşlerde hiç hatırlarsanız ahım şahım bir evham yapmadım. Neden? Çünkü konjektürü biliyoruz, yapıyı biliyoruz. Fed'in faizleri düşürmesiyle birlikte kriptonun çok hızlanacağını biliyoruz. Hatta bu elli altı bin dolarlar, elli beş bin, altmış bin dolarlara geldiğinde de biz hala seksen doksan bin dolarlar hedefimiz var. yüzde elli dolar bazlı kazançlar mümkün gözüküyor. Sadece volatil bir piyasa olduğu için risk algısı yüksek. O yüzden daha temkinli yatırım yapmalıyız. Yani portföyümüzün düşük miktarını tutmalıyız ama düşüşlerde heyecanlanmamalıyız. Psikolojimiz bozulmamalı demiştik. Hala da bu görüşün altındayız. Bugün baktığımızda kripto üretimi sonlu, arzı sonlu bir varlık mı? Sürekli basılarak arttırılabiliyor mu? Hayır. Demek ki enflasyonla net olarak emtia bazında mücadele edebiliyor. Bir. Blockchain altyapısıyla birlikte teknoloji adımları yapıyor ve bir fayda üretiyor mu? Evet. İki. Fed'in faizleri indirmesiyle birlikte yukarı doğru hareket edecek mi? Edecek. Bu da üç. Tek negatif noktası vardı. O da Nasdaq'la korelasyonunun kırılması. Nasdaq'la korelasyonu tekrar düzelirse de çok daha yüksek hedefleri revize edebiliriz. Ama bugün baktığımızda işte yetmiş beş bin dolarlarda bir kademe, seksen bin dolarlarda bir kademe, doksan bin dolarlarda bir kademe satış yapmak da hiçbirimizi üzmez. Çünkü biz yine bunu aynı korelasyon içerisinde iki bin yirmi üçün Eylül-Ekim aylarında otuz bin dolarlardan aldığımız için yetmiş bin dolarlarda sattığımız zaman dolar bazlı yüzde yüz yirmi yapmış oluyoruz. doksan bin dolarlarda sattığımız zaman üç kat yapmış oluyoruz. Hemen hemen bir senede üç kat ve dolar bazlı üç kat. T L bazlı demiyorum tekrar. Dolar bazlı üç kat yapmış oluyoruz. Bu muazzam bir getirim. Demek ki bizi bu dönemlerde doğru zamanlamalarda takip etmek, her videoyu o yüzden izlemek gerekiyor. Şimdi dönelim mevduat ve arbitraj fonları tarafına. Mevduat ve arbitraj fonları hala cazip. Hala paramızın güvende tutmak istediğimiz kısmını mevduatta ya da mev-, e, arbitraj fonlarında değerlendirebiliyoruz. Risksiz, stabil bir getiri ve portföyün hedge dengesini sağlayabilmek için. Şimdi dönelim hepimizin daha çok merak ettiği borsa tarafına, bist yüz tarafına. Borsada ikinci bilanço etkisi kalkınca, çünkü artık yavaş yavaş ikinci bilançolar gelmeye başlayacak Ağustos başı gibi. Yani on beş gün sonra ikinci bilançoları görmeye başlayacağız. Yüksek faiz, düşük döviz kuru, iç piyasa durgunluğun üst üste eklediğimiz zaman ikinci bilançolarda iyi bir seyir beklemiyorum. Bu yüzden borsada ikinci bilanço etkisi ortadan kalkmaya başladıkça, bu da ne demek? İkinci bilançolar gelecek. Bu ikinci bilançoların kötü gelmesiyle birlikte borsa tekrar fiyatlanacak. Tekrar fiyatlandıktan sonra artık ikinci bilançoların etkisi ortadan kalkınca borsaya hızlı şekilde yüklenmeye başlayabiliriz. Çünkü bu yapı hemen hemen Ağustos-Eylül ayları içerisinde ikinci bilançolar gelecek ve etkisi hemen hemen Eylül sonlarında ortadan kalkacak. Ekim-Kasım gibi alımlarımızı yaptığımızda o sonbaharda orta ölçekli rallileri borsada görebileceğiz ve biz de bu dönemde borsa içerisinde hakim olursak, portföyümüzün ağırlığını borsa tarafına Eylül sonu, Ekim başları gibi, Ekim ortaları gibi kaydırabilirsek tekrar zamanlamayla ilgili videolar çekeceğiz. O dönemde girdiğimizde Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan rallilerinden çok daha pozitif çıkabileceğiz. Özellikle January efektlere doğru yaklaşmış da olacağız. Bunlar da bizim için çok faydalı olacak diyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Yatırımcıların dikkat etmesi gereken bir piyasadayız. Güvenli limanlara doğru zamanlamalarda doğru ağırlıklarla kaymamız gerektiğini lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.